S A S YouTube tayfa, yeni bir videoyla karşınızdayım chat. Aa, Hecarim oynuyoruz. E, T R hesabıma girdim. Gördüğünüz gibi linkler zaten. Açıklamaya çok gerek yok. Lafı çok uzatmadan oyuna geçelim. E, bu maç çok güzel bir build yapacağız arkadaşlar. Rakip takım neredeyse full A D yani. Ve bizim için çok iyi bir build olacak. Öncelikle maç Cleaver rushlayacağım. E, aslında Shojin'de rushlayabilirim. Shojin rushlamak daha mantıklı. Evet. Shojin rushlayacağım. Çünkü adam Electrocute oynuyor. Demek oluyor ki Assassin build yapacak. E, Shojin, Shojin rushlayacağım. Sonra Ninja Tabi alacağım. Ondan sonra Karabalta alacağım. Zaten bu iki item aldığımızda bizi neredeyse öldüremeyecekler Ninja Tabi de olduğu için. Ondan sonra chat. Üçüncü item Eclipse gideceğim. Ee, veya Erdem Işığı gitmeyi düşünüyorum. Radiant yani. <clears throat> Duruma göre halledeceğiz. Evet, bayağı ezikçe bir... Ahri biraz daha bekleyebilse benim için iyi olurdu. Hatta Ahri'nin direkt şu çalıda beklemesi gerekiyor. Bu server'a ben hiç <laughs> güvenmiyorum chat. Evet. Şimdi Vi bota gank atabilir. O yüzden biraz arkalarına gideceğim. Pantheon oynayışı çok sas chat ya. Bir tur daha bekleyeceğim sanırım. Ama olsa çoktan gelirdi diye düşünüyorum. Çok zaman kaybettik chat. Normalde bu kadar beklememem lazımdı çünkü hani adamla hemen hemen aynı clear yaptığımızda çoktan gank atardı. Burası biraz benim hatam. Hmm. Ne yapıyorsunuz kanka ya? Ee, o flash ne? Onun talonu da kesmeniz lazımdı ya. Ee, onu keserse yine okeyim bu arada. Keseceklerini düşünüyorum. Güzel. Yani Vi bayağı sattı buraya arkadaşlar. Böyle bir oynayış yok yani. Talon da bayağı kötü oynadı. Ignite flash yok. Bota gitmek mantıklı mı bilmiyorum. Kennen flash yok. Artı bayağı cringe'sin ya. Talon bana tıklay tıklayacak yüksek ihtimalle. Evet. Aa, Hmm. Neyse, bu o kadar kötü değil. Çünkü tamam, flash at, güzel. Bu hiç kötü değil hatta. Evet, Aatrox neden öldü kesinlikle bilinmiyor. Bir şey değil. Çalı, çalıya oynasaydı oynardı bu arada. Çalıya oynamadı. Çalıya oynayıp e, V'nin o atağını bekleseydi Q'nun şeyinden heal alacaktı. Kesebilirdi. Kötü oynadı bayağı. Kanka yürür müsün artık ama ya? Ben sinir olmaya başlıyorum artık. Güzel, önüne geçtim. Yani bu adamın bu oynayış bilmiyorum. Çizmemiz geldiği gibi Ninja tabii çekeceğiz. O yüzden bir bot da olabilir. O yüzden arkalarına gidiyorum. Kötü oynadı Ahri ya. Benim redimi alıyor olabilir ya chat. Onu söyleyeyim size yani. Yani burada reset atacağım. Vadi oynayabiliriz. Gromp'um alıp altı olduğumda. Derken. Kötü girdi rahat sanki. Güzel King. Flash atacaksan. <laughs> Okay bro. Nice. Burada altı level'ı garantilemek istiyorum. Pushlayalım buraya. Güzel. Aslında şu an buna girmemiz lazım. Çünkü V top side'da. Eminim yani. Eminim deyip bir anda mal olmam yok mu H D? Yok ya, sanmıyorum. Resetleyeceğim. Ama trollüyorsun kanka ya. Neyse. Güzel, kes onu. Nice. Diyebilirse. Belki kesmeyi dener onu. Sanmıyorum ya da. B'yi tutmaya gelir. Gireceğini düşünmüyorum.
Güzel. Hemen seri reset atacağım. Şu an V'yi bot'a gördüm. O yüzden hemen kararımı değiştirip adamın top side'ına girmeye karar verdim. Ama top side olmayabilir yani. Varmış, güzel. Çünkü artık biraz clear yapmam lazım. C S'imi gördüğünüz gibi. Hani ultin var, ultin var ama at artık ya oğlum, aptal mısın Ahri sen? Abi yani çok çok yavaş oğlum Ahri chat. Hala atmıyor. Aptal gibi bekliyor. Çok tilt oldum. Ama bu benim için kötü chat ya. Çünkü adam benim orman clear'ımı çok yavaşlattı yani. Baksanıza. Çok az C S'im var. Biraz clear yapmam lazım yani. Her şey kill değil gördüğünüz gibi. Takımın arkasında oynayacağım diye çok fazla zaman kaybediyorum. Seçimlerinizi hızlı yapmanız gerekiyor jungle oynarken. Jungle'da zaman çok önemli. Timing çok önemli. Rotasyonunuz. Ya ananın amını sikim ya. Hani gerçekten o ananı sikim beni kesebileceğine inanıyorsun ya, item'ın bile yok. Aa, abi, aa, Gromp mu aldın? Aa, bravo. İzik seni, tıkla jungle'ıma. Ya ananı bacını sikerim şimdi bak Talon geliyorsan. Yeter aga, biraz C S yapayım, bir salın amına koyayım. Sabahtan beri bak şimdi kafanıza çakacağım. Ne yapıyor kanka? E'sini kullandı salak gibi. Oral uyuyor ki chat. Neyse. No. Scuttle'ı aldığını düşünmüyorum ama burada totem var. Aa, buradan Q stackleyip oynarım belki. Mid push alırken ölmeyin kanka bak. Onu haberiniz olsun yani. Ölmeyin mal gibi. Hı. Tamam, trollüyor bir dümdüz. Gerizekalı da Okey. Talon'u bu arada yani Vi garanti kill olduğu için belki Talon greedler hata yapar diye ona gittim. Artı zonlamış oldum yine ama geleceğini sanmıyorum. Bekliyordu zaten. Bak, bot lane açıkçası çok forcelamak istemiyorum yani. Yalan yok. Burası kötü. Vi direkt bota gelirse çok satarız. Bütün shutdownları veririz. Hiçbir anlamı yok öyle bir şey yapmanın. Tamam, iyi topta. Artı Talon da gelebilir orada. O yüzden riskli şeyler denemeyin. Öyle. Çok gold'unuz varsa yani üzerinizde direkt base atın, safe yolu seçin. Item önceliğiniz her zaman olsun yani. Çünkü bu, bu oyun ne aslında? Item'da öne geçenin kazandığı bir oyun, değil mi? Troll demediğiniz takdirde. O zaman bu ne demek oluyor chat? Item'ınızı kullanın, paranızı kullanın demek oluyor. Onu vermek istemiyorum ama ya. Mid push aldı adam. Öleceksin ama. Normalde bot jungle'a girecektim ama vade daha değerli, onu fark ettim. Timer'lara bakmadığım için işte bu tarz rotasyon hataları yapıyorum. Ama T R sunucusunda bunların çok bir önemi yok. Sizi cezalandıracak insanlar yok çünkü bu sunucuda. Demek istediğimi anlamışsınızdır yani. Güzel. Şu an bunu kesti. Tamam, iyi arkadaymış. Hmm. Riskli bir dive bayağı. Okey. Manam yok, o yüzden çekileceğim. Benim blue'su yüksek ihtimalle var. O yüzden blue ping diyeceğim. Talon bot da güzel. Kesebileceklerini sanmıyorum bir de. Blue'su yokmuş. Hmm. Okey. Not bad. Bakın mesela Vi benden X P'de üstün ama bunun bir önemi yok chat. Neden? Çünkü ben aynı item'da üstünüm. Ulti atacak ya. Yok mu ultisi? Aa. Hmm. Sanırım totemliydi. O yüzden direkt rotate attı Vi. Yoksa bana gelmesinin hiçbir anlamı yoktu. Bayağı kötü oldu. Çünkü level diff'imi kurtaramıyorum şu an. Öldüğüm için.
Şu an kampta çok gerideyim gördüğünüz gibi. C S'te yani. Çünkü çok fazla kill oynadık. Ama bu kadar fazla kill oynamamanız lazım. Normal T R'si dışında oynayacaksınız. Kesinlikle bu kadar forcelamayın hiçbir şey veya takımınıza güvenmemezlik yapıp arkasında saatlerce beklemeyin benim gibi. Bu benim yaptığım bir hata ve bu yaptığım hatanın farkındayım. O yüzden şu an X P difiyorum Milan. Halbuki adam iki beş üç oynuyor yani. Ben oyuna da çok da iyi başlamıştım. Kısacası bazı durumlarda gank, yani bazı durumlarda gerçekten şeyi salmanız gerekiyor. Hani mesela A O S gibi sunucularda adamlar bu kadar fazla hata yapmadığı için çok fazla kill çıkartamıyorsunuz. Ama T R'de neredeyse bazı oyunlar öyle ki bu oyun gibi mesela. Her lane'i kesebiliyorsunuz. O tarz durumlarda farm yapamıyorsunuz bu sefer. E, farm yapamayınca bu kill'lerden alınan X P'leri nerf attıkları için adam sizi yani out jungle yapabiliyor farm yaparak, yani X P olarak yapabiliyor. O zaman. <clears throat> Gelir mi F F bir anda? Güzel. Bundan sonra Eclipse alacağım çünkü oyun bayağı open yani. Hecarim neden tercih ediyorum burada onu söyleyeyim chat size. Hecarim çünkü e, basit skill seti olan bir şampiyon. Bu sayede size hem sohbet edip anlatabiliyorum Hero'yu ve oyundaki asıl jungle mantığını anlatabiliyorum. E siz de doğal olarak tamam, kesti onlar. Size doğal olarak hem izlemesi keyifli oluyor sizin için, izliyorsunuz. Ben de hem size öğretici şeyler aktarmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Daha fazla konuşuyorum, daha fazla aktif oluyorum. Mesela bir Talon oynasam bu çok mümkün olmuyor. Çünkü Talon gibi bir karakter skill olan bir şampiyon değil. Bir şeyler yapmak zorunda olduğunuz bir şampiyon. O yüzden Talon oynayınca genelde no mic oynamayı tercih ediyorum. Düşünerek oynamayı daha çok seviyorum Talon'la. Ama Hecarim bir tık eee, full clear bir şampiyon olduğu için düşünmeden de oynayabiliyorsunuz ve T R'de iş yapıyor bu. Hiçbir maç gidip ekstra bir şey yapmayıp coin flip ata ata bile challenger olabilirsiniz. Tabii ki burada şey demiyorum yani Challenger oyuncuları kötüdür falan demiyorum T R'de. Sadece yeteri kadar iyi değiller diğer sunucularla karşılaştırıldığında. Benim de çok eksiğim var mesela ama T R'de challenger olabiliyorum. Yani bu ne demek oluyor? Demek ki sunucumuzdaki insanlar iyi oyuncular değiller. Demek istediğimi anladınız mı? Evet chat, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben bayağı güzel bilgiler aktardığımı düşünüyorum size farkındalık olarak. Umarım hoşunuza gitmiştir yani.
Evet chat, L P gain'imi de göstereyim. Yani çok az veriyor.